Gel gel gel, yürü yürü
Tamam oyna.
Öldü.
Tamam oyna.
yürü yürü. Dokan öldürme magelere kendini. Tondan yürüyoruz sonra. O yüzden diyorum.
Tamam. Ya ben öbür adamlarla kapışıyorlar diye o yüzden şey yaptım.
Yürü bakacağım donate'e.
Pardon durdum.
Yürü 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 yürü.
Aa Okanlar burada, Okanlar burada. Gel gel gel, ben de gel, ben de gel. Çok ileridesiniz.
Bura çok ortalık karışık.
Yanıma gelin. Yanıma gel, yanıma gel.
Gel gel gel.
Gel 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 gel. Sağlı gel, sağlı gel, sağlı gel.
Yürü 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 yürü.
Sağlı gel. Okan'ı tekleyeceğiz Murat. Okan'ı birledim tamam mı? Burada.
CP yok, CP yok, CP yok.
Tut. Hazır ol. Tam bekle. Lütfü dayı sen de yaklaş.
Hazır.
Lütfü dayı sen de yaklaş.
Allah öldü öldü öldü. Okan'a vur.
Murat hazır vur vur vur.
Yere vuracak, kaç. Lütfü kaç oradan.
Murat vur Malislo. Murat yaklaş ona tor atacağım hazır.
At.
Okan hazır. Tor.
At. Lütfü Desat Birliğe vur.
Lu. Lütfü dayı deste vur.
Lütfü Desat Birliğe vur.
Deste vur. Bırakma. Süper atıyorum Murat.
Birlideyim, birlideyim, birlideyim.
Bırakma bırakma Lütfü.
Bırakma. Birliğe Malis attım. Hazır Malis yükle Murat.
Birlideyim,
Atma atma atma.
Bastım Okan'ı.
birlideyim,
Bekle Dokan bekle.
Malis şu an.
birlideyim.
Murat tor atacağım. Hazır mı?
Aldım ki galeri çık bekle.
Hazır mı Murat? Birliği hazır mı?
At ölsün. At ölsün.
Birlideyim, birlideyim.
Hazır. Tor vur. Yüklen.
Yarra yedi ölecek geber amına.
Öldü.
Yat lan yere Okan he.
Diğeri de öldü. Ben vuramadım bu arada.
Burada içime.
Bunu ben keseceğim. Erberus'u ben keseceğim. Bunlardan birini benim kesmem lazım. Dokan bunu benim kesmem lazım. Püh geber amına koyayım. Gel gel gel.
Ulan ben vurdum amına koyayım.
Okanlara bir çöktük bu arada.
Yürü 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 yürü.
Hadi gel.
Yayını yeni açtım arkadaşlar. Yarım saat falan oldu. Geç geldim biraz. Doğukan ananı sikeyim nasıl yere yattılar gördün mü?
Hı. Hı.
Has diz çöktü hepsi amına koyayım.
Mavi sayfa attı. Mavi sayfa attı.
Efendim kanka.
Okan gel bakayım hacım 2 vs 2 atak.
Okan gel lan koçum hadi 2 vs 2.
Kardeşim 7 kişiyiz, PK'dayız. Durun be amına. Bir PK çıkalım. Ne güzel lag bitmiş serverda amına koyayım.
Gel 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 gel.
Almışsın 10 Raptor'u gelmişsin Doğukan şekil yapıyorsun.
Onda ön değil lan, on
Siktim belanı.
Yo biz Asas'taydı Murat ya.
değil o. Asas vs.
Ya baş tacısını uzatma.
Okan seni kesiyorum, hazır mısın?
Hayırdır hacım eşit olsa kesebileceğim mi he?
Lan dur, ırk var amına koyayım. Çok güzel server lan.
Dur bir dakika, dur bir dakika Murat dur.
Hayırdır lan? Eşit olsa kesebilecek mi?
Hayırdır kesebileceğim eşit olsa he?
Bekle geliyorum.
<laughs>
<laughs> Kaç kaç bir şey yapacak.
Doğukan soldan çıkalım.
Meşhur koş Murat, meşhur koş. Lütfen desin Murat'ım.
Ya ben girmem oraya, girmem ben.
Koş koş en sağ en sağ en sağ en sağ en sağ.
Ya niye gireyim oraya?
Topside'deyim.
Tamam girme kaçalım o zaman.
Siksen girmem oraya.
Tamam girme kaçalım o zaman.
Siksen girmem oraya. Ben mal mıyım amına koyayım?
Girme kaçalım o zaman. Kaçalım o zaman.
Chat'e soralım. Chat siz girer misiniz o mageye? Bak şu iki partiye. Ben girmem amına.
Ya bizi deli mi sikmişim o kişi?
Sağ Doğukan, Okanlar ne yapıyor şu an?
En sağ tor atacağım bak. Desin Murat'ta tamam mı? Lütfen.
Okan, Malisa Toprice'da canı yarım canı.
Bekle. Hayır hayır sağına bakar mısın?
Baktım nasıl gireyim oraya?
Hazır. Desin Murat'ta Murat koş soldan koş.
Aa teklediler, teklediler ama.
Aldım Okan'ı. Murat en soldan koşacaksın. Des edeceksin Lütfü. Tor atacağım.
Oğlum manyak mısın oğlum ya?
Hepsini keseceğim amına koyayım ya.
Bok hepsini keseceğiz. Kaç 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 ki parti mage vuruyor Onka.
Allah Allah. En solda koşar mısın kankam bak. Sen bana sabret yarabbim.
Koşacağım, bir dur bir dur. Bak chat izleyin, koşuyorum.
Önünde biri var, biri var.
Bir sus.
Kaçtım ben. Hayır bekle.
Koşayım mı?
Ha, benim dediğim zamanda koşmazsan kanka yani anladın mı?
Aldım körünü.
Benim dediğim zamanda koşman önemli.
Oğlum öleceğiz öleceğiz koşarsam.
Tamam çık geri. Çık geri kanka. Lafımı dinle sen benim.
Tamam hadi.
Bastım Okan'ı.
Chat iyi izleyin.
Bak bekle. Tamam iyi izle.
İyi izleyin.
İzle göt olacak. Koş şimdi koş meşleri koş.
Tamam. Hazır.
Koş soldan koş sağlı.
Hazır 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 hazır.
Soldan koş. En soldan koş. En soldan koş.
Hazır beyler hazır.
Demek ki en soldan koş.
Lütfen sus lan, bana mı öğretiyorsun?
En sağ dön şimdi en sağ birliğin üstüne tor attım.
Sus.
En sağ koş. Birliğin üstüne tor attım.
Vur.
Yapıştır. Sollu.
Çamın içi de var. Yarra yedik beyler. Al.
Sen nereye gidiyorsun ki Murat? Ben nereye yönetiyorum?
Al girdim.
Sen nereye yönetiyorsun kardeşim?
Al girdim amına koyayım.
Ben nereye yönetiyorum? Sen nereye yönetiyorsun Murat?
10K sen neredesin lan? 10K at lan. 10K at lan. Helal lan sana.
Attım Okan'ı. Böyle Okan da göremezsin.
Bir daha at lan, öldürme lan.
Kaç. Okan yok öldün. Yani. Kanka.
Ölecektik oğlum.
Sen de kalın nereye işin?
Sen nereyi dedin?
Abi ben sağ tarafa oynatmaya çalışıyorum. Lütfen niye kalktın?
İki parti vardı, iki parti.
Rezle lan rezle. Ben bir daha öleceğim bu arada.
Ben
Bir daha öleceğim 10K.
Kaç.
Demedim. Durma. Tekliyor. Doğukan. Kaç. Durma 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 durma.
Yani ben önündeki adamı oynatacağım. Sen şey yapıyorsun kendi kafana göre kanka.
Önümdeki adamlara gittim. Yalan atma.
Yani sağdakilere diyorum ben sağdakilere.
Tamam tamam hadi soldan yürü. Soldan yürü. Sigara içiyorum.
Düz yürü. Solu gel.
Doğukan bu ne oğlum? Ortalık 56. Ne oluyor oğlum bugün CZ'ye? Lan keşke tam parti çıksaydık. Gel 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 yürü.
Bak önde meşler var. Tamam ben de gel.
Birli birli.
Ben de gel. Ben de gel.
Tamam sendeyim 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 sendeyim.
Hayır ben de gel. Ben de gel. Sağında da meşler var. Her yerim açık Murat geri gel.
Amına koyayım bu ne böyle arada kaldık ya.
Murat geri gel. Murat bak. Küçüme versene bana bir. Küçüme ver bana bir.
Dur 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 dur.
At direkt.
Al. 3 tane kardeş payı yaptım.
Tamam bas küçümeye gel. Bas küçümeye gel. Tamam bas küçümeye gel.
Kardeş payı 6 tane var.
Bende de iki tane vardı.
Çaktırmayın chat.
Ben de gel. Ben de gel.
Tamam hadi.
Ben de gel. Ben de gel. Yürü benimle. Gözün birlikte olsun tamam mı? Durma. Durma. Öleceksin oraya bak. Durma. Solu koş. Solu koş. Birliğe yaklaş şimdi. Basma Okan. Birliğe yaklaş. Yaklaş.
Buraya bak öleceğiz bak. Rez alın.
Cephem var. Sağdan gel. Sağdan gel. En sağdan gel. Yanıma gel.
Var cephe.
Yanıma gel. Yanıma gel.
Dur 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 dur.
Yanıma gel. Sağdan gel. Sağdan gel. Çabuk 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 çabuk.
Bekle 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 bekle. Geleceğim.
Çabuk gel. Çabuk gel.
Bekle loop atıyorum.
Çabuk gel.
Bekle.
Çabuk gel. Tamam. Sollu gel. Şuradan sola.
Ben oradayım. Ben oradayım. Lütfü gel destek. Doğukan.
Devam et.
Sıkıştılar sıkıştılar.
Ben
Yıkarız.
Kankam neredesin?
yokum, ben yokum.
Murat birliğe koş. Murat birliğe koş.
Ben yokmuşum gibi davran.
Tamam yıkarız. At.
Dümdüz koş. Murat dümdüz koş. Birliğe hazır.
At birliği at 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 at.
Yaklaş.
At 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 at.
Süperle.
Malis at.
Yaklaş tekle. Atamıyorum Malis.
Malis at.
Hazır. Malis tekle.
Zıpladı. 10 10 10 10 öleceğim.
Bastım Okan'ı. Başka Okan gelmez sana.
75 attım.
Başka Okan gelmez.
Öldü öldü öldü. Çık çık çık.
Kestin mi? Helal. Attım tekmeni.
Ananı sikim nereye girdim?
Yürü şimdi.
Beni nereye sokuyorsun ya?
Şu meleği birliğe kes. Devam et. Attım kürünü. En solu bir daha gel. En solu bir daha gel. En solu bir daha koş. En solu bir daha koş birliğe.
At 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 o birliği at.
Koş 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 koş. Hazır.
At tek atacak bana. Çabuk çabuk çabuk.
Süperle. Malis'e. Kes.
Malis at Malis at. Ben öldüm.
Malis vur.
Ben öldüm ona göre.
Devam et.
%100 öldüm. Böyle.
Tamam edeceğim ben seni. Bekle edeceğim ben seni.
Doğukan soktuğun yerleri sikim. Rezleme rezleme rezleme.
Yine oğlum iki defa kestin. Bekle edeceğim. Kalkma.
Lan iki defa kessem ne olur? Tondan yürümeye.
He.
Ben keserim birini de ölürüz.
Tamam bekle edeceğim ben seni. Bekle.
Rezle gel rezle.
Geleceğim ben sana. Okey. Ben izledim seni. Direkt birliğe koşur. Öldüler öldüler. Tamam tabii gel.
Geri gel geri gel.
Aldım Okan'ı. Ben de gel.
Kanka kesmek önemli değil. Teklerim. Teklerim ama boşuna ölmeyelim diyorum, anladın mı?
Gel yanıma.
Yürümeyelim. Sen ölürsen yürüyeceğiz.
Arkadayım bak. Arkadayım yanıma gel.
Geldim geldim geldim.
Ben seni önden salıyorum. Ben arkadan oynuyorum bilerek. Gel benimle.
Biliyorum beni yem ediyorsun amına koyayım.
Gel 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 gel. Bak biri böyle var. Tut şu biri böyle.
At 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 at.
Hazır. Bekle. Vur.
O ölmez bu arada. Ölmez ama vurayım. At. Kürü gelecek. Buffer var. Gitti.
Gel şimdi. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Lütfü dayı nerede? Önümüz önümüz önümüz.
Birliğe. Bastım Okan. Birliğe koş.
Onka koşamam şu an.
Yaklaş.
At şimdi şimdi at.
Yaklaş.
Ton atacak.
Vur.
Ton atacak. Öldü. Gel geri. Geri gel geri gel geri gel.
Tamam.
Yürü yürü yürü. Soldan yürü Doğukan. Soldan gel ön kapıya. Ön kapı ön kapı tarafı. Ön kapı tarafı.
Tamam.
Ön kapı ön kapı ön kapı ön kapı. La asas asas asas.
Ilgaz hoş geldin.
Malis at şuna.
Malis. Malis.
Keseyim mi?
Yes.
Kestim amına koyayım. Öldü.
Sağ bene düştü. Kaçıyorum ben.
Lan lan sen kaç sen kaç ben şunu keseyim. Geleyim mi sana?
Tamam. Yok gelmene gerek yok.
Zorda mısın?
Şu anlık gerek yok.
Tamam tamam. Şunu keseyim bek.
Tamam kes.
Lan loop bitti.
Tamam.
Amına koyayım loop'un bittiği yere bak. Dön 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 dön.
Kes onu.
Dur lan o asist keseceğim. İnat ettim amına koyayım. İnat ettim.
Malis atarım. Sıkıntı yok.
Beni gördü herhalde ya. Bırak bırak. O da durmaz amına koyayım.
Tamam gel benimle. Sol meli var. Cephem var mı?
Hı hı.
Önde hergele geliyor. Şu hergele yaklaş solda.
Hazır.
Bak şu hergeleyle öbürü varıyor kes. Tamam ikisine de biri DB'li.
Hazır hazır hazır.
Biri de süperli. Malis atmayacağım sağdan mele geliyor çünkü.
Dur şu ölecek. Şu torment yedi. 5K yiyecek. Dur dur tek atacağım buna.
Tamam sağ Okanlar sana geliyor.
X de bende, X de bende.
Subside'dim tamam mı orayı?
Şu 1, şu 2.
Tamam ikisini de kes.
Bu bende bende ikisi de.
Tamam. Şimdi Okan'ı tekleyeceğiz. Cephem var mı? Gel Okan da o.
Asas vursun. Vur lan vur lan Danger.
Tutturdum Okan'ı. Murat çabuk gel Murat. Buraya gel. Okan'ı tekleyeceğiz.
Geldim geldim geldim.
Neredesin? Gel.
Gel. Yaklaş.
Geldim geldim geldim.
Cephe var mı?
CP bitiyor. 5 saniye. 5 saniye. 5 saniye.
Hazır. Yaklaş Okan'a.
Hazır hazır. 1 saniye bitti amına koyayım. At Okan'a.
Git dur. Tamam vurma vurma vurma. Ölmez.
Uçan spike.
Ölmez. Geri kaç.
Kaç kaç kaç.
Bana beni kat. Murat kür.
Aldım kürünü aldım, ölmeyeceksin. Durma.
Durmuyorum ben.
Durma. Fokusu üstüme alacağım.
Devam et.
Biraz daha biraz daha.
Minör. Ölmez. İbne bana beni kattırdı şerefsiz.
Böyle siker işte belanı Okan. Ben de öldüm Doğukan.
He.
Ben de öldüm.
Nasıl söylüyorsun ya böyle?
Öleceğim öleceğim Okan.
Hacım sence ölmemiz normal değil mi?
Ya Okan bu kafasını siktimin ısrarla sizin içinize sokmaya tek asasım seni kestirecek.
Lütfü de Fatma'ya gel.
Bak bak hayallere
Oğlum
Ne yapayım abi
bak.
cephen olsaydı kesecektik Okan'ı orada.
adam ben sizi es geçtim, siz burada durdunuz. Ben ne yapayım amına?
Okan hayallere bak.
He, hain Murat.
Tek asasım seni kestireceksin. Bir kalk siktir gider misin şuna?
Abi çok iyisiniz. Devam.
<laughs> Okan böyle bir saniye götün yiyorsa 3 kişiyi al.
Bu lafını unutma. Bu lafını unutma. Sen de unutma Murat bu lafını.
Unutmuyorum, bekliyorum, hadi bak.
3 kişiyi al kenara gel lan.
Tamam.
İblis Okan.
Anlatma bak. Bütün yiyorsa 7 kişi vur gel hadi.
Bak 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 laflara bak laflara.
Değil mi?
Önümüz mele. Okanlar mı?
Özür geri gel. Ben de gel, ben de gel, ben de gel.
Kaç kaç kaç. Lütfü kaç Lütfü kaç.
Geri gel kanka.
Dayı malis yiyeceksin. Aldım körünü.
Ben kür atayım da. Solu gelsene benimle. Soldan yürü.
Yürü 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 Doğukan yürü. Yürü Doğukan. Durmak yok. Duranın kemiğini sikeyim.
Nedir küfür etme ya.
Küfür yok küfür yok. Elit yayın. Elit yayın Doğukan. Küfür yok. Yürü. Abi ben çok geç geliyorum ya. Gel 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 Doğukan gel.
Lupaç lupaç.
Loop var amına koyayım. Yok mu loop? Al açtım. Doğukan at malis. At malis Doğukan. At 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 at.
Hazır. Vur.
At. Selamun aleyküm. Vur lütfü vur. Gel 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 yürü.
Açıldı amına koyayım.
Yürü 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 yürü.
Solu bak, en sollu, en sollu.
Evet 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 evet. Evet.
Kaçmayacağım tamam mı? Lütfen kaçma bak.
At at tor at tor at tor at aslında tek atacağım.
Git Z oyna. Lütfen kaçma, Z oyna. Attım da yapıştır.
At.
Z'den kaçma. Taklayacağım sizi bak.
Püh. Amına.
Kaçma, Z skill oyna. Devam et. Lütfen kaç. Bastım Okan.
Kaç Lütfü. Kaç hepimiz öleceğiz.
Devam et. Murat attım kürünü. Devam et. Lütfen kaç artık.
Lütfü'yü aldım kür.
Attım Okan lütfen.
Lütfü'yü aldım kür. Lütfü durma.
Devam et. Lütfen dön Z'den vur. Lütfen dön Z'den vur. Murat bir kür daha at Lütfü'ye.
Biliyor. Lütfü'yü aldım. Öldü boş. Ben de
Murat sen
Abi amına koyayım
öleceğim.
durma Z'den vur.
Doğu neredesin ya?
Kanka dön Z'den vur.
Doğukan aldım kürünü.
Meşler vuracak. Git git eko atacaksın.
Lütfü aldım kürünü. 10 kat Doğukan.
Lütfü koş. Lütfü koş. Kafanı dur attım buraya. Lütfü vur yere Z oyna. Vur yere Z oyna lütfü.
Lütfü Z oyna geliyorum.
Helal.
Lütfü Z oyna geliyorum.
Z Z Z Z Z. Birliği kes. Birliği kes. Birliği kes.
Oyna oyna. Aleyna var.
Vur. Bırakma.
Aleyna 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 ölecek.
Devam et. Kes sen neyse.
Aldım bunu.
Devam et. Lütfü solu devam.
Sol sol sol.
Biri var bende.
Lütfü bana gel.
Desi Murat da hazır.
Lütfü bana gel. Bana gel.
At. Attım kürünü lütfü.
Öldü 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 öldü. Lütfü vur Priest'e.
Tamam Z'den oyna.
Vur Priest'e.
Z'den oyna. Z Z Z. Bırakma Malis'i.
Çekecek o Priest. Çekecek o Priest. Kür.
Malis Malis. Var önde yok. Var önde yok.
Oh.
Var önde yok Murat. Ah neyse tamam. Devam et.
Abi baksana IC yediğim yere bak ya.
Sonunda da
İki defa yedim ya.
Gel kanka. Ben de yürü. Sağlı gel.
Yürü yürü yürü.
Hafif sağlı gelir misin?
Geleceğim geleceğim geleceğim.
Dayı sen de benden gel.
Yürü yürü yürü. Sağdan gel sağdan gel. Muro yarrağını yerim seni yazmış. Eyvallah kardeşim. Eyvallah diyorum pardon. <laughs> Öyle şeyler demiyoruz. Beyler Prime abonelikleri alıyoruz. Teşekkürler. Şuna da Okan bir malis bekliyorum.
Evet.
Malis Ah siktir.
Hey, Lütfü dayı sen şey yap. Benim dememe gerek yok. Oyunu izle, Murat'a destek vurursun mesela. Ben Murat'a adam tekletiyorum ya.
Ya 10 yerden bir şey yazıyorlar, dur.
Sol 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 sol. Beni gör, beni gör, beni gör, beni gör.
Pemeni kapat, pemeni kapat. Desin Murat olsun.
2 kill var, 2 kill var. Hatta 3 kill.
Hazır torlu.
Şu 1.
Sen orada deste vur direkt. Mesela söylememe gerek yok.
Şu 2. Hadi lan bro. Hadi şu 2. Uçarak vur bro. Öldü mü o? Öldü. Sağda bir daha var.
Tek at, tek at. Demem, tek yiyecek.
Lan arka rezledi, rezledi okçuyu, rezledi.
Deste vur torlu.
Oğlum ana bacı sövse haklı şu an.
Adam hainlik yapıyor.
Bu şehirdeki son gecem. Al sana bu serverdaki son geceni al.
Gel lan buraya. Uçan spy.
Ölmüyor Doğukan. Hergele. Hergele, hergele, hergele. Doğukan BP, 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 Giza. Giza'ya bak, oyuna mı başladı lan? Gel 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 gel.
Bayağı bir eski değil mi Murat o gizi ama şey.
Çok eski lan bu. Warrior'ı keseceğim. Elini düşür. Elini düşür Giza'nın. Ton attı. Lütfü vur, ton atamaz. Lütfü Raptor'u götüne soktu vallahi adamı. Bir abonemiz geliyor.
Önüm var.
Masum Prime ile abone olup 4.
Gel.
ayını kutlamış. Murat'ım bir VIP'lik isterim yazmış. Masuncum şu an VIP'lik full açtığımda vereceğim yer.
Bu da elisi bende.
4. ayın kutlu olsun bu arada.
Mecin teklerim. Aa solda bir tane adam gidiyor. Rumbamba.
Onu ben alırım.
Rumbamba.
Onu ben alırım. Lütfen sen Priest'e vur.
Bir süper bir link atacak ya.
Priest'e vur.
Malis'i.
Lütfü Priest'e vur.
Biraz daha, biraz daha ilerle.
Vur vur vur.
Ben de, ben de.
Peki Mage'ymiş o.
Tamam geri gel. Gitme lütfen, geri gitme. Lütfen geri gel.
Mage'ymiş.
Desi yok. Ne yapıyorsun lütfen? Geri gel. Attım o kanı. Devam et.
Ben aldım Doğukan Rumba. Aa adam beni görmüş.
Tamam kes onu.
Doğukan beni gör, beni gör. Sıkıştılar.
Lütfen arkana bir tane adam geliyor. Gördüm Murat.
Doğukan beni gör, beni gör. Lütfü çabuk gel, Lütfü çabuk gel.
Tamam gördüm. Desin Murat da, Desin Murat da hazır.
Çabuk gel. Tor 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 tor.
Olur yaz oyna.
Lütfü bilden, bilden başla, bilden başla.
Hepsini kes.
Lütfü vur amına koyayım.
Pres süper, pres süper tek yiyecek. Tor, tor süper. Pres süper tek yiyecek.
Öldü Priest. 10k
10 al,
Birli tek yiyecek sonra bütün
10k.
10 al, 10 al, 10 al.
meşleri kes. Birli tek yiyecek sonra bütün meşleri kes kanka.
Vurmuyor ki Lütfü Billi'ye.
Nasıl
Öldü
Lütfü birliğe vur.
vurmuyorum amına koyayım?
Billi, öldü Billi.
Hemen öbür pres kes, öbür pres kes. Tam git meşlerin hepsini kes şimdi.
Ben mage kesiyorum.
Körüm, körüm, körüm.
Tam git meşlerin hepsini kes.